Süpersiniz abi. Allah'ınızı seveyim. Allah'ınıza kurban sizin. Koş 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 koş. Merdivenin oraya koş. Koş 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 koş. Koş merdivenin oraya koş. Koş çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Yukarı çık yukarı çık. Merdivenden yukarı çık.
Ne yapmış lan bunlar?
Çık merdivenden yukarı çık.
Nereye gitmişler?
Merdivenden yukarı çık. Aşağıda kalma. Aşağıda kalma, merdivenden yukarı çık.
Kaçacak yer bulamayınca kaçıyorlar.
Aşağıda kalma, merdivenden yukarı çık.
Tek kral MSBTRK.
Aşağıda kalma, merdivenden yukarı çık. Aşağıda kalma, merdivenden yukarı çık. Çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı. Ninjalar gelene geçene sık.
10K yedi amına.
Ninjalar gelene geçene sık. Ninjalar gelene geçene sık. Ninjalar gelene geçene sık.
Nerede la bunların ninjaları?
Ninjalar gelene geçene sık. Gelene geçene sık.
Çözüm çözüm çözüm.
Gelene geçene sık. Gelene geçene sık ninjalar.
Kaçtı orospu çocuğu.
Gelene geçene sık abi. Gelene geçene sık abi. Gelene geçene sık abi. Gelene geçene sık. Sık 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 sık. Ninjalar sık bak. Ninjalar burada kalkmış ayağa.
Bu da pert.
Şamanlar gel, ninjalar ayağa kalkmış bak. Şamanlar.
Şaman diyor sıraları yönlendirsene orayı.
Şamanlar arkada, ninjalar ayakta bak. Şamanlar ayakta ninjalar bak. Şamanlar ayakta ninjalar bak. Şamanlar ayakta ninjalar bak. Yaz elite GG yaz. Yaz elite GG yaz alttan. Yaz elite GG yaz. Yaz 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 yaz. Elite GG yaz. Yaz elite GG yaz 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 yaz. Allah'ınıza kurban lan sizin.
Anasını lan.
Allah'ınıza kurban lan. Hani nerede elite? Hani elite? Hani elite?
Başlangıca gidelim Ali.
Şehir atacaklar birden çıkacaklar abi şimdi.
Hani elite? Nerede?
Hani neredeler? Hani dedeler? Hani neredeler o dedeler?
Abi gel yukarı çık. Çık yukarı çık yukarı çık yukarı.
Gelsinler de bizi kessinler dedeler.
Yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık.
Selamünaleyküm beyler.
Abi aleykümselam, çık yukarı.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Çık yukarı yukarı çık.
Hani
Yukarı çık yukarı çık yukarı çık.
Abi ses yap.
Tapınak koş, tapınak koş, yukarı çık. Tapınaktan yukarı çık. Demirlerden yukarı çık. Abi alttan herkes alttan yazıyor. Bugünlük bu kadar yeter size. Alttan herkes yazıyor.
Beyler Ali, Ali ünlem işareti koy, alttan GG yaz.
Bugünlük bu kadar yeter size. Yaz. Ha. Ha.
Ben ISO ISO.
Ne yazar?
Ünlem işareti koy, bağırmadan yazın. Bağırmadan.
ha?
Ünlem işareti koy, alttan elite GG yaz. Ünlem işareti yaz, alttan elite GG yaz. Ünlem işareti bas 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 bas. Bas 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 bas.
Vay yavrularım ala.
Bas abi bas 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 bas. Abi indirin. Ayakta adam kalmasın. Kırmızı görmeyeceğim. Kırmızı yeter bu kadar. Bugünlük elite yeter. Bugünlük elite yeter. Yeter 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 yeter.
Aynen. Beta beta hadi beta gidelim.
Toplanacaklar. Toplanacaklar bugünlük elite. Abi dön. Abi mavi ikiye dön. Mavi ikiye dön abi mavi ikiye. Herkes mavi ikiye dönsün. Dön mavi ikiye.
Mavi ikiye
He?
Mavi 2.
dön, mavi ikiye dön lonca abi. Mavi ikiye dön.
Dön mavi ikiye. Geç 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 geç.
Herkes mavi iki beyler.
Geç mavi iki geç.
Herkes mavi iki. Bir kişi kalmasın. Herkes mavi iki
Geç mavi iki
Durma, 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 durma.
geçsin.
geç.
Mavi iki geç, durma.
Herkes mavi.
İkisi da burada.
Durma, mavi iki geç, durma.
Abi mik geç, mik geç, mik geç, mik geç, mik geç. Geç, mavi iki, mik geç, mavi iki geç. Geç mavi iki.
Mavi kimmiş şimdi sanmış?
Durma.
Hmm.
Geç, geç. Geç mavi iki geç. Kimse durmasın. Kimse durmasın. Geç mavi iki. Geç mavi iki. Herkes gelsin mavi bayrak olsun lonca alacak. Herkes gelsin mavi bayrak olsun.
Evet.